Yani.
Canlarım günaydın. Bugün inanılmaz güzel bir gün. Çünkü neden? Kocam bey evde. Yani inanır mısınız? Geçtiğimiz Eylül ayından beri Ramazan bayramında üç gün birlikte kahvaltı yaptık. İkinci bir ikinci kahvaltı yapışımız falandır.
Yok ya bunun olmuyor.
Aşkım bıçak verir misiniz şeyden?
Nerede?
Kocam bey şimdi kahve yapıyor.
Baba ben aldım çekil.
Dur oğlum bir saniye. Hı. Çık.
Serkan kahve yapıyor. Baran kendine tost yapıyor. Daha sonra bizimle de kahvaltı yapacak. <coughs> Ama bizim acelemiz yok.
Annene ver.
Böyle hemen kalkar kalkmaz kahvaltı yapmamıza gerek yok. Kaçan göçen yok. Anneciğim ince kes azıcık, su pişmiyor içinde.
Allah.
Güzelce bir kahvemizi içeceğiz.
Şunu bir yiyeyim.
Ye. Ondan sonra yavaş yavaş dün akşamdan da şey yaptım. Bakın karabuğday ekmeği yaptım kocam bey evde diye. Ne güzel de yapmışım. Mutfak şefim yok diye uzun zamandır yapmıyordum. Ama madem dedim kocam bey evde güzel bir...
Sen beni patlattın.
Aynen. Aynen. Her şey senin şerefine aşkım. Ay canım kocam, bulaşıklarımı yerleştiriyorsun. Ay kurban olurum kıyamam.
Evet.
Çok şükür şükürler olsun Rabbime. Çoktandır ben yerleştirdim abla.
Baba yalnız ben geçiyorum ha.
Neyi sen kesiyorsun?
Sucuğu ben kesiyorum diyor.
Gördüm biliyorum.
Ben gideyim tost ekmeği getireyim onu.
Sucuğu ellerine dikkat et bak. Parmaklarına dikkat et. Heh.
O zaten bir usta babası.
Ya.
O dikkat etmese zaten vermem. Ben şöyle balkonda kahvaltı yaparız diye düşünüyordum ama hava yağmurlu.
Hava soğuk yağdı yağacak yine de yağmış.
Balkonda yeri serdiğimiz zaman çok güzel oluyor. Yeşilliklerimiz de orada ya, koparıp koparıp yiyebiliyoruz.
Hmm.
Ama maalesef.
Kahvenin düğmesine basmayı bilmiyorum.
Basmamış mısın? Sadece bana mı kahve yaptın?
Yok. Yok kendime de.
Bir tane fincan çıkarmışsın. Aşkım niye can?
Anne şunu açsana. Ya anne ekmeği mi şöyle doğrayacağım?
Yapma. Benim en sevdiğim şey işte bu pazar. Böyle ailece kahvaltı yaptığın zamanki mutfaktaki karmaşa. Al anneciğim onu da açtım. Bir tane.
He.
Bir tane. Ay bir tane sonra bizimle kahvaltı yap. Ay gördüğünüz gibi kocam bir makineyi boşaltıyor. Sesiyle sizi duyurmak istedi. Neyse boşaltsın şimdi. Boşaltma kocacığım, kocacığım ses çıkarma falan diyemeyeceğim. Boşaltsın.
Hmm. Tost da tost olmuş ha.
Yedin mi?
Mutfağımı beyaz atletliler bastı. Şurada Baran babasına minik bir şov yaptı. Acı biberi ekmek batırıp yedi.
Nerede yiyeceğim?
Pazar günü dedi mutfak böyle dağınık olur. Şurada patates rendeledim.
Nerede yiyeceğim?
Suyunu sıktım.
Nerede istiyorsun orada ya.
Bakın. Şöyle tavada patates, bunu kızartacağım.
Ha.
Üzerine kaşar falan dökeceğim. Ondan sonra şurada Baran'ın tost malzemeleri falan var. Şükürler olsun. Evimiz dağınık. Yaşayan ev dağınık olur. Kimsenin umurunda değilim. Herkes gene kendi halinde, kendi derdinde.
Dur oğlum, peçeteyi şey yapalım.
O bıçak ne?
Yenileyelim.
Geçeyim.
Kesecek misin?
Keseyim mi ben? Ver.
Yok yok.
Ben keseyim baba.
Hayır.
Tostunu acıya mı batırıp yiyeceksin yoksa?
Yok yok. Yeter artık.
<laughs> Hadi bana afiyet olsun, biz de kahvaltımızı hazırlayalım.
Meyve suyu vereyim mi babam? Ne yapıyor?
Tostlar kocam beyden, aslında hiç tost yeme şeyim yoktu ama yapınca yiyeyim dedim. Ben de şurada patatesi pişiriyorum. Üstüne bir de kıymalı yumurta yapacağım. Fırına da bir de böyle biber biber attım. Yani böyle yılda bir defa pazar kahvaltısı yapınca buldumcuk gibi ne bulsak yiyesimiz geliyor.
Hı.
Aşkım o...
Bunu nerede keseyim?
Tam kes orada da şey var üstünde, zarı var, onu soymadım. Sucuk.
Tamam.
Hı hı. Şöyle patatesimi çevireyim. Tam çevirebileceğim bilmiyorum. Oo, bakar mısınız? Künefe gibi oldu. Şimdi niye tava değişikliği yaptım? Şurada kıymalı yumurtamı yapacağım. Aşkım patatese bak, bunun üstüne kaşar koyacağım. Mis gibi olacak var ya. Allah'ım. Övsene beni.
Bunlar.
Sade yağ aldım aşkım.
Ne?
Sade yağ aldım. Baran da yeşillik topluyor. Getir bakayım ne, ne get topladı. Getir bakayım.
Bakıyor bir şeyler.
Getirdin mi? Görmedim. Şöyle güzel bir de kıymalı.
Öyle atletle atletle mi çıkıyor?
Aşkım giyseydin tişörtünü. Ben bütün gün senin üstünü değiştirmeni bekliyorum. Değiştirmiyorsun.
Evde rahat rahat takılıyorum da.
E tamam o zaman yapacak bir şey yok. Oğlum da bütün gün atletle geziyor. Şeyde TikTok'ta bir hesap var, atletli giller diye.
Allah.
Ha. Aman çok cozurdadı. Aşkım sucuğu direkt ekmeğin içine koyma, kapat makineyi.
Öyle yapacağım.
Ha çünkü pişiriyor bizim makina. Patatesim de müthiş gözüküyor valla. Kendimi övmek gibi olmasın ama öveceğim. Aşkım şu ocağın altını yakar mısın çakmakla? Çakmaksız yanmıyor.
Nerede çakmak?
Hadi gidelim Baran'a göstereyim size. Çocuğum. O kurban olsun annesi. Olmuşlarını anneciğim toplayalım. Bakayım avucuna. Pamuğum benim. Kurban olurum. Bir tabak alsaydın keşke, daha rahat olurdu. Bak bak nasıl güzel kök koparıyor köküne bir şey yapmadan. Salatalıklara baktın olmuş mu diye. Olan, aa bak minişler var. Belki baban yer. Bara. Salatanın ya şu haline bir bakar mısınız? Almış başını gidiyor yani. Tek sıkıntı domateslerimiz böyle bir kendinden geçti gibi. Yanlış bir şey mi yaptık bilmiyorum. Şuradalar bakın ama bir kızarma belirtisi yok. Neyse yapacak bir şey yok. Şeye bakalım çileğimize. Hava da yağmurlu bugün. Denize menize gideriz diye düşündüm ama mümkün değil.
Hadi gel. Gideyim kıymalı yumurtamı yapayım güzelce. Sonra bir oy kullanmaya gidelim. Sonra ne, nereye gitmek istersin?
Üçümüz mü gideceğiz?
Ya üçümüz gidelim, sen de gör nasıl oy kullanıldığını.
Tamam.
Ay kameranın ayarlarıyla mı oynadım? Renk bir değişik çıkıyor. Ne yaptım bilmiyorum vallahi. Hadi neyse. Bakar mısınız? Miloşkom bir de yıkıyor yıkıyor o minik parmaklarıyla bize topladığı yeşillikleri yıkıyor. Pazar günü kadar güzel bir gün var mı Baran ya?
Yok.
Herkes bir şeyler yapıyor değil mi? İstersen süzgeç alabilirsin. Sarı süzgeci. İşin daha rahat olur değil mi?
Allah ver. Ver.
Tamam. Tebrik ediyorum anneciğim seni. Bir bakayım. Oh! Elleriyle topladı, elleriyle yıkadı. Daha ballı kaymaklı bir yeşillik olabilir mi? Bir daha mı yıkıyorsun?
He.
Aferin oğluma. Temizlikte Baran gibi oğlum.
Hı?
Ben de burada kıymalı yumurtamı aha yakmışım. İki dakika Baran'ın yanına gideceğim diye. Şurada patatesim. Bunu tekrar bir defa daha çevireceğim. Kocam benim de tostları ne alemde. Aşkım ben bir tane yiyeceğim.
Tamam mı?
Diyetteyim. <laughs>
Diyettesin kıymanın şeyi.
Kıymalı ekmeksiz ettir, bir şey yapmaz. Bakar mısınız? Ben şunun altını kapatayım. Sarıları tam patlatmalık. Şurada böyle kaşarlı patatesimsi bir şey var.
Paket tamam mı?
Bu çok güzel. Şurada bak dizmiş. Allah'ım kurban olsun karısı. Dizmiş. Tostlar nerede, götürdün mü?
Götürdüm.
Haydi o zaman biz güzelce bir ailecek pazar kahvaltısı yapalım.
Bunu götüreyim.
Kocası her pazar evde olanlar kıymetini bilsinler, kalkıp güzel kahvaltı hazırlasınlar. Ayda da bir evde olunca kıymete biniyor. Hadi bize afiyet olsun. Biz bir kahvaltı yaptık, bir kahvaltı yaptık. Kaç saat oturduk kahvaltı sofrasında bilmiyorum. Bayağı keyifliydi. Sonra arkasından bir film izledik. Artık bir oy verelim dedik. Zira akşam olmak üzere.
Daha var ya daha ne?
Anneciğim düzgün oturur musun?
İki saat daha var.
Şimdi gidiyoruz, oy vereceğiz. Oradan da şöyle artık kocam evdeyken güzel bir alışverişti. İşte saklama kabıydı. Ivırdı zıvırdı, kahve makinesiydi. Vırıktı cırıktı, oralara giderim diye düşünüyorum. Aslında sabah hava yağmurluydu. Yağmurlu olmasaydı denize gidelim diyecektim. Ama şu anda güneş açtı. Ama denize gitmek için hazırlanmadık. Mecbur alışverişe gideceğiz. Yani yapacak bir şey yok. Kader bizi nereye sürüklerse oraya kocam.
Öyle mi?
Öyle.
Öyle diyorum ya.
Öyle. Duymazdan geliyor ama olsun. Hadi gidelim. Baran da ilk defa oy vermeyi görecek değil mi Baroş'um?
Yo ne bebekken görmüştüm.
Abi hakikaten bebekken görmüştü. Hatırlıyor musun aşkım? Annemle babam alıp gitmişti.
Hep beraber gitmiştik ona.
Hı hı, doğru. Hadi pazar gezmemiz başlasın bakalım.
Bir şey alamadık, hiçbir şey yoktu. Su bile alamadık, kapalı her yer. Ama olsun, moralimizi bozmadık. Kocam beyle oturduk, kahve içiyoruz. Baran akşama tantuni istedi. Bana kalsa yemek yapmam, dışarıda yeriz ama Baran istediği için mecburen yapacağım. Öyle yani. Aa, ikimiz de beyaz giymişiz kocam.
Evet.
Bu da benim ay parçam Nurtanem maşallah. Diğeri de burada kendi halinde dolanıyor işte. Eve gidelim, güzel bir tantuni yapalım. Zaten bu akşam dışarıya çıkmayı pek düşünmüyorduk. Aslında ben hep düşünüyorum ama neyse, çok ses var, evde konuşuruz. Canlarım, eve geldik, tantuni yapacağım. Tavuğumu böyle robota koydum. Üşengeç olduğum için küçük küçük doğrayamam. Hafif buzluyken koydum robota ya da rendeleyebilirsiniz. Ama ben robota yapmayı tercih ediyorum. Sonra şurada şey ayırdım. Bak bıçağımı göstereceğim. Bıçağımın ucu kırıldı, görüyor musunuz?
Bakayım bakayım.
Neyse, maydanozlarımı falan yıkadım burada. Domateslerim suda. O bıçağı da neden atmadım biliyor musun? Serkan ve benim bıçak aldığım yerdeki abla sürekli benimle dalga geçiyor. Sürekli bıçak atıyorsun, bıçak atıyorsun, çöpe bıçak atıyorsun diye. Evet, ara sıra böyle soyduğum şeylerle birlikte çöpe atmışlığım var. Ama bunu kırdım ve kocam bey'e göstermek için onu atmadım. Neyse, robottan hafif buzluyken robotta yapıyorum. Yoksa ezilir, çekmez. Bir de robotunuzun çok güçlü olması lazım. Eğer çok güçlü değilse buzlu bir şey çekerken muhtemelen bozulur. Onun için hafif buzluyken yapıyorum ben. Gene mutfağımda aldım. Ne yapıyorsun annem? Neyse, tantunimizi yapalım. Şeyden binden şunu aldık. Şu güzel hakikaten. Bunu aldık. Ayran mayran aldık. Bizimki gene balkona çıktı. Peşinden gideyim. Önce tantunimi çekiyorum. Şeye koyuyorum. Teflon bir tavaya yağsız bir şekilde koyuyorum. Suyunu bırakıyor, çekiyor falan filan oluyor işte. Bakınız, görüyor musunuz? Mincik mincik doğrandı. Hiç hamaratlık şeyi havası atmaya gerek yok. Robot bunu on beş saniye içinde yapıyor. beş tane tavuk göğsü var burada. Ben neden vaktimi şey yapayım, buna harcayayım ki? Geçen gün Merve diyor ki abla diyor her şey üşeniyorsun da diyor robotu yıkamaya üşenmiyorum dedim. Aslında robotu makineye atmıyordum. Ama birkaç şeydir atıyorum. Çünkü evet, onu da yıkamaya üşenmeye başladım. Ama asla ve asla robotun bıçağını atmıyorum. Çünkü makine bıçakları körleştiriyor. Diğer bıçakların çözümü var. Körleştirme işte şey var. Onunla biley, bileylemek mi neyse işte onu yapıyoruz. Ya da
Anne şöyle çok kremi var ya.
ha.
Onu versene.
Yok anneciğim, şimdi çok yedin, onu içmen zararlı olabilir. Ya da yenisini alabiliyoruz. Ama robotun bıçağını kolay kolay bulamayacağım için bıçağını elimde yakıyorum. Artık bu kadar da tembel değilim yani. Şuna bakın, enerjisi tamam bunun. Babası evde ya, çok mutlu. Gene kendimi övdüm tembelliğimle. Neyse.
Baba.
Tembel demiyorduk. Neydi? Bir takipçim söylemişti. Ehli keyif. Lütfen ehli keyif. Yani kendimi fazla yormuyorum gereksiz şeylerle. Bakınız şöyle güzelce bir suyunu saldı. İyice suyunu salacak, suyunu çekecek. Ondan sonra bolca zeytinyağı. Tabii ki orijinaline pamuk yağı konuluyor ama nereden bulayım? Sonra tantuniyi tantuni yapan yağ ve baharat zaten. Toz biber falan filan koyacağız. Yanına da soğanlı, maydanozlu, domatesli bir salata.
Şimdi bakın. Suyunu çekti. Ayağım neden yandı? Ayağıma bir şey sıçradı. Neyse. Bu tamamen konudan bağımsız. Şimdi buna baharat koyuyoruz. Kırmızı toz biber. Olmazsa olmazı kırmızı toz biber, tuz ve karabiber. Az koyacağız onları. Önemli olan kırmızı toz biber. Burada ben bizim salata yaptım. Soğan, sumaklı soğan, maydanoz ve domates. Ama bizimki burada.
Ne oldu? Ayağın mı yandı?
Ayağıma yağ mı sıçradı? Ne oldu onu anlamaya çalışıyorum. Kendine domates doğruyor.
Oh.
Ne oldu?
Herkes hasarlı. Şimdi baharatlarda sıra. Şöyle göz kararımsı tuz. Tuz sonradan da eklenir. Azıcık karabiber.
Baro.
Bizimki gene balkonda. Serkan evde olmadığı için alışık değil Baran'ın o kadar balkonda olmasına. Hı. Tamamdır. Şimdi bunu bir karıştırayım. Dediğim gibi tantuni tantuni yapan kırmızı toz biber. Gene hunharca kırılan sıcaklıkla. Anneciğim yavaş kırılır o bir tanem.
Oğlum şunu yavaş.
Sıcaklar geldi, yemin ederim ocağın başında pişiyorum. Çok fena yani. Bu da gereksiz bilgi işte. Şunu bir karıştırayım. Annem. Ay bir defa böcek girdi. O gün bugündür böyle şey yapıyoruz. Gel buraya hadi gel.
Bana. Böyle.
Son hali de bu canlarım. Şimdi bunu lavaşa saracağız. Bu salatamızı koyacağız içine. Limon sıkıp yiyeceğiz.
Oğlum yüzüme doğru doğru.
Bugünlük de bizden bu kadar canlarım.
Vur.
Bundan sonrası keyif. Çayımızı koyuyoruz. Çekirdek almayı unutmuşuz. Çekirdek de alırsak bütün gece oturacağız. Bunlar da burada böyle eğleniyorlar.
Aa, vur.
Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz.
Tamam.
Hoşça kalın.
Tamam. Tamam bitti.
Bay bay diyeyim. Bay bay. Baran'ın enerjisi tartışılmaz. Hoşça kalın.
Haydi bakayım.